Peki kardeşlerim, imamlar kimler? Yani imamlar Emevilerin zalim valilerine benzetilir mi? Yani onlar nasıl namaz kılıyordu? Kitaplarda onlara dair neler neler anlatılıyor. Neler neler var. Tabii hepsi bunların aynıdır demiyoruz. İşlerinde Ömer bin Abdülaziz gibi şeriata son derece bağlı zatlar da vardı. Onları istisna ederek söylüyoruz. Peki imamlar bunlara kıyas edilir mi kardeşim? Elbette edilmez. Neden edilmez? Ben bir kardeşiniz olarak söyleyeyim. Eğitim merkezinde hoca olarak, müdür olarak vazife yaptım. Yaklaşık yirmi bin imam, vaiz kardeşim burada okudular. Yani olduğum eğitim merkezinde okudular, geldiler, oralardan mezun oldular. Tabii hepsinin ilmi düzeyi farklı farklıdır. Ama Diyanet camiasına, Cumhuriyet tarihinde baktığımız zaman nice hocalarımız Allah Teala'nın ayetlerini okuduklarından dolayı çeşitli şekillerde, vazifelerden, siyasi baskılarla uzaklaştırıldılar. Mesela bunların en meşhuru merhum Timurtaş hocamızdır. Allah Teala'nın ayetlerini okuduğundan dolayı ona baskı yapmadılar mı? Ona işkence etmediler mi? Eza etmediler mi? Hapse atmadılar mı? Ama ne yaptı? Son anına, son nefesine kadar bir Diyanet görevlisi olarak Allah Teala'nın ayetlerini okumaya devam etti. Ben asla şunu söylemiyorum. Yani imamlar masumdur vesaire. Hepimizin günahları vardır. Efendimiz Aleyhisselam dışında masum biri yok. Ama sen bu imamların vazife yaptığı camilere nasıl tağut dersin? Nasıl küfür merkezi dersin? Bunlar Müslüman kardeş. Bunlar hafız. Bunların önemli bir bölümü ya da bir kısmı ulûm-u şeriye okumuş, medreselerde tahsil görmüş, oralardan icazet almış, Buhari okumuş, tefsir okumuş. Sen bunlara şeytan derken, camilere küfür merkezi derken titremedin mi? Allah Teala'dan korkmadın mı?
Genelde şu soruyu soruyor, özellikle yeni yeni böyle tevhidle tanışan kardeşler. Ya hocam diyor, bu hocalar, yani bu adamlar bu kadar Allah'ın ayetlerini biliyorlar, bu kadar medrese okumuşlar. Cami hocalarından bahsediyor. Bunlar bu ayetleri anlamıyorlar mı diyor. Yani Allah'ın kitabında, Allah'ın kitabında bu kadar açıkken bu ayetler, bu adamlar bu ayetleri anlamıyorlar mı? Sen alacağı maaşı Allah'ın dinine takdim eden bir adamın Allah'ın ayetlerini anlayacağını mı zannediyorsun? Sen iki milyar maaş alacağım diye Allah'ın ayetlerini ketmeden bir mel'unun Allah'ın ayetlerini anlayacağını mı zannediyorsun? Allah ona bir nimet vermiş. Kur'an'ı ve sünneti onun ayağının önüne getirmiş. Kur'an'ı ve sünneti okuyup anlamayı ona müyesser kılmış. Fakat o devletten alacağı iki milyar veya iki buçuk milyar gibi bir parayı, okuduğu mevlütten alacağı dört yüz beş yüz milyon parayı, ıskatta alacağı iki yüz üç yüz milyon parayı, telkinde alacağı yüz yüz elli milyon parayı Allah'ın kitabına ve Resulünün sünnetine takdim etmek suretiyle Allah'ın ona verdiği bu nimete böyle büyük bir nankörlük yapmış. Böyle büyük bir nankörü Allah kendi kitabını anlamaya hidayet eder. Etmiş olsa bu adalet olur. Allah'ın dinini yaşamak için hayatlarındaki her şeyi feda eden insanlar bir tarafta, öbür tarafta alacakları iki üç milyar maaşı Allah'ın dinine takdim eden insanlar. Allah hem bunları hem bunları hidayet etmiş olsa bu Allah'ın adalet olur mu? Olmaz. Bizim Rabbimiz adildir. Dünyanın deni ve alçak, fani ve geçici olan bir takım zevklerini ahiretin ebedi ve baki olan nimetlerine takdim eden insanlar, yüce olanı alçak olanla değiştiren insanlar, bunlar Allah'ın dinini anlayamazlar. Bu kalple dünyaya olan meyilleri kalplerinin üzerinde oluşturmuş oldukları bu tabaka, bunlar Allah'ın dinini anlayamazlar. E hocam diyor adam profesör olmuş.
Dünyada Allah'ın dinini, Kur'an-ı Kerim'i en iyi bilen on tane alimden bir tanesiymiş falan. E o profesörlük belgesini, doçentlik belgesini, doktorluk belgesini Allah'ın dinine takdim etti. Sırf oralara gelebilmek için kırk tane takla attı. Allah'ın kitabında yasaklamış olduğu ne kadar rezillik varsa bunların hepsini yaptı. Allah'ın beyan edin, açıklayın dediği ne varsa gizledi, konuşmayın dediği ne varsa insanlara anlattı. İnsanlar fevç fevç Allah'ın dininden irtidat edip, insanlar fevç fevç şirk bataklığına bulanırken o insanlara incikten cıncıktan bahsetti. Böyle bir adamı Allah Azze ve Celle kendi kitabını anlamaya muvaffak kılar mı? Allah Azze ve Celle muvaffak kılmaz. Bu aynı zamanda bizim için de geçerlidir kardeşler, hepimiz için. Hayatımızda var olan her bir masiyet bizim Allah'ın dinini anlamamızın önündeki bir engeldir. Her masiyet Allah'ın dinini doğru anlamanın önünde bir engeldir.